İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung M on modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri telefon arızalarında, yazılımsal problemlerde, teknik sorunlarda, servis işlemleri esnasında, servis öncesi ve servis sonrasında uygulanan bir yöntemdir. Bütün kullanıcılar hard reset işlemini yapabilir. Özel bir işlem değildir. Hard reset yapacağınız cihazın öncelikle verilerini yedeklemeniz gerekiyor. Verilerinizi de yedekledikten sonra şarj değeriniz değer yüzde otuz ila yüzde kırk arasındaysa sorunsuz bir şekilde hard reset yapılabilir. Fakat cihazınızda donanımsal bir arıza varsa, bir darbe aldıysa ve açılmıyorsa ya da teknik problemler varsa hard reset işlemi bu konuda size yardımcı olmaz. Bu noktada bir profesyonel desteği ile servis desteği almanızı tavsiye ediyoruz. Hard reset'e başlayacağımız cihazın öncelikle ses kısma ve güç butonuna basılı tutarak kapanma simgesinin gelmesini bekliyoruz. Kapanma simgesi geldikten sonra da cihazımız kapanana kadar bekliyoruz. Cihazımız kapandıktan sonra da bir sonraki işlem olarak ses açma ve güç butonuna uzun bir süre kadar basılı tutuyoruz. Bu noktada kurtarma ekranımız geldiği zaman bu butonlardan elimizi çekeceğiz. Açılan ekranda yapacağımız ilk işlem olarak Wipe Data Factory Reset butonuna tıklıyoruz. Wipe Data Factory Reset butonu sıfırlama işlemimizin ilk adımıdır. Birçok cihazda da sıfırlama işlemi Wipe Data seçeneği ya da Wipe Data Factory Reset seçeneği ile başlar. Daha sonra bir sonraki ekranda Factory Data Reset diyeceğiz. Factory Data Reset demenizin ardından cihazınızın sıfırlama işlemi başlayacak. Bu işlem biraz zaman alabilir. İşlem ayrıca cihazınızın depolama durumuna göre, cihazınızın mevcut performans durumuna göre, varsa arızasına göre, şarj değerine göre, batarya sağlığına göre süreci değişkenlik gösterir. Bu süreçte sabırla beklemeniz gerekiyor. Cihazınızda eğer bir problem yoksa verileriniz temizlendikten sonra açılacaktır. Fakat cihazınızda bir arıza varsa başta belirttiğimiz gibi profesyonel bir servis ortamında incelenmesi daha uygun olacaktır. Çünkü bu işlemde inatçı olmak ve devam ettirmek kalıcı hasarlara sebebiyet verir. Bu da uzun vadede cihazınızın yıpranmasına neden olur. Hard reset işleminiz bittikten sonra ana sayfaya cihazınız dönecek ve burada Reboot System Now demeniz gerekiyor. Reboot System Now dememizin sebebi hem cihazımızın sağlıklı bir şekilde sıfırlanıp açılması için hem de cihazımızın verileri yedeklendikten sonra bir sorun yaşatmaması içindir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek adına yedi gün yirmi dört saat yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşıp destek alabilirsiniz.